Herkese merhaba. Alanya Antalya merkez mahallelerinden olan Oba Mahallesi'nde yeni bitmiş binamızdaki satılık üç tane dairemizi size şu anda göstermeye çalışacağız. Binamız gördüğünüz gibi komple bitmiştir. Kullanımı hazırdır. İskanı alım aşamasında şu anda. Bahçe peyzajı komple düzenlenmiş olup çocuk ve normal havuzları yapılmıştır. Ufak çaplı bahçemizi gösterelim. Buyurun Sabir Bey. Havuz derinliğimiz bir nokta yetmiş beş bir nokta seksen metrekare yüksekliğinde olup bahçe peyzajı çimlendirilmiştir. Değişik ağaçlar. Bunun cinsini tam olarak ben de bilmiyorum. Komple bahçe iki iki buçuk metre yüksekliğinde duvarla kapatarak etraftaki mahremiyet sağlanmış olup güzel bir çalışma yapılmış. Binamızda bir tane satılık bahçe dubleksimiz var. Yine güney, eee, batı ve doğu olmak üzere iki artı bir bir dairemiz var. iki artı bir dairemiz toplamda üç tane. Bahçe dubleksimizle birlikte toplamda dört tane satılık burada dairemiz var. Şöyle binamızın etrafına doğru gezelim. Evet, bu şekilde burada kapatılmış. Zemindeki daireler direkt hemen toprakla e, birleşik şekilde komple yapımı bitmiş. Sadece ufak tefek rötuşları kalmıştır. Kapat. Alanya bugün de çok sıcak ya. Evet, binamızın girişi bu şekilde. Geniş bahçesi var. Ortalama sekiz, dokuz, on taneye kadar arabası var. Oldukça geniş. Parke döşenmiş. Arkadan görünümü de bu şekilde. Bölgesinde ikinci katından ve birinci katından itibaren denizi gören nadide e, yapılardan birisi. Bakın şuradaki binalarda var. Bu şekilde bir deniz manzarası yok burada. Binamızda açık havuzu gördünüz zaten. Otopark, açık otopark. Alt tarafta yapımı devam eden fitness, sauna ve hamam odası da mevcuttur. Devam edelim, binaya doğru girelim. Komple yapılmış gibi gösterelim. <laughs> Kapat. Sabir Bey uyandı, uyandırdı bizi. Hamam yok. Ustam nasılsın? Kolay gelsin. Sıcakta çalışıyor maşallah. Hamam yokmuş arkadaşlar. Sauna ve fitness'ımız var. Özür dilerim. Şimdi iki artı bir net yetmiş beş metre kare olan Amerikan mutfak dairemizi size göstereceğiz. Çelik kapılar gayet kaliteli. Burası hemen giriş odası. Balkonlar sürgülü kapı olup oldukça kaliteli malzemeden kullanılmıştır. Şöyle gel abi, manzarayı göster. Bu dairemiz batı, güney ve doğu cepheli havuz manzaralı olan. Buranın fiyatı üç milyon beş yüz elli bin T L diyorlar. Tabii ki masada oturunca böyle kıyasıya dekme tokat bir pazarlık yapılır diye düşünüyorum yani.
Gördüğünüz gibi bina bitmiş, kullanıma hazır. yüzde doksan beşi bitmiş. Sadece mutfaklarında, banyosunda, klozetinde onlar takılacak. Klozet takılmış, ufak tefek rötuşları var. Yine burada bir küçük çocuk odası, ebeveyn banyosu veya yatak odası olarak da nasıl planlarsanız kendiniz ona göre kullanabilirsiniz. Yola sıfır. Etrafı sakin. Alanya merkezi altı kilometre, devlet hastanesine dört, denize ise beş buçuk kilometre mesafede olup A yüz bir, BİM bu tür marketlere oldukça yakın konumda. Etrafında okul var. Yine burada küçük bir odası var bu şekilde. Tüm altyapı tesisatı, klima tesisatı, her şey çekik. T V, A D S L bu tür altyapılara, fiber internet altyapıları uygundur. Burası, e, Amerikan mutfak olup ayrı mutfak olan da var. Bir tane yan tarafımızda, onu da göstereceğiz. Buranın fiyatı üç milyon beş yüz elli bin T L arkadaşlar. Görüşürüz.